Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere gerçekten performansıyla şaşırtacak bir üründen bahsedeceğim. Small Sun T270 el feneri. Bu fener tam 5000 lümen parlaklık sunuyor ve ışığı tam 1000 metreye kadar ulaşabiliyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar karanlıkta adeta gündüz gibi bir aydınlık sağlıyor. Kutu içeriğinde 4 adet doldurulabilir pil, 1 adet deri anahtarlık, USB bağlantıları, 1 adet şarj başlığı, 1 adet şarj kablosu ve orijinal kutusuyla sizlere geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar ürün sadece parlaklığıyla değil aynı zamanda 5 farklı ışık modu ile de dikkat çekiyor. Yüksek modu var, maksimum parlaklıkta çalışıyor. Orta ve düşük mod var, pil tasarrufu. Strobo modu var, güvenlik ve dikkat çekmek için. SOS modu var, acil durumlarda hayat kurtarıcı. Dayanıklı alüminyum gövdeye sahip, hem darbelere hem de suya karşı korumalı. Bu da onu kamp, doğa yürüyüşü, balıkçılık, güvenlik görevleri ve hatta evde elektrik kesintilerinde vazgeçilmez bir hale getiriyor. Pil tarafında ise şarjlı 18.650 Lion veya 3XA pil ile kullanılabiliyor. Kullanım süresi moda göre 3 ila 6 saat arasında değişiyor. Ayrıca USB ile kolayca şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Kompakt yapısı sayesinde cebinizde veya çantanızda rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Ve tabii ki bu ürün Tekno Muaz güvencesiyle sizlere sunuluyor. Türkiye'nin her yerine ücretsiz kargo arkadaşlar. Kısacası arkadaşlar bu fiyat aralığında böylesine güçlü bir el feneri bulmak gerçekten zor. Eğer güçlü, dayanıklı ve uzun ömürlü bir ışık kaynağı arıyorsanız Small Sun T273 tam size göre. Hemen Tekno Muaz'dan sipariş verin, farkı kendiniz görün.